Arkadaşım bu çok gider bugün.
Ay evet ya Barbie, ne iyi yaptın da evinde parti verdin. İyi ki gelmişiz bir, biz de.
Evet.
Evin çok güzelmiş.
Evet. Hadi ben de su pastayı dolaba koyayım da bozulmasın.
Tamam arkadaşım da bir üflese miydik önce? Bütün arkadaşları toplanalım da hep beraber üfleyelim.
Tamam. Tamam.
Herkes bir yerde.
Tamam. Evet.
Ken uyumuş, Barbie popcornla oğluyla birlikte üst kattan manzarayı izliyor.
Evet. Evet.
İyi ki doğdun Lale. İyi ki doğdun Lale. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs>
Mutlu yıllar sana. Aa, beni düşürdün Lale. Ay, ay düşürdün beni. Allah'ım rezillik düştüm ya doğum gününde. Ay masanın güzelliğine bak. Lale iyi ki doğdun, iyi ki varsın. İşte mutlu görünmüyorsun Lale, neden?
İş görünüyorum.
Ay hamilelikten mi acaba? Hormonlar tavan mı yaptı? Senin doğum günün, mutlu olsana.
Evet. Mutluyum zaten.
Evet hayatım, mutlu olsana, neden mutlu değilsin?
Zaten mutluyum.
Tamam, mutluysan iyi o zaman. Aa, bak ne kadar güzel arkadaşlarımız yanımızda. Lale teyze iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
<laughs> Bu ne kadar gider doğum günüm.
Değil mi? Ay çok güzel oldu ya.
Pastayı kendim yaptım.
Arkadaşlar iyi ki geldiniz doğum günümüze.
Evet.
Var olun, sağ olun. Ay deniz kızı da gelseydi. Deniz kızı sen sudan çıkınca boğuluyor musun? Neden gelmiyorsun? Yok ben gelmeyeyim, suyun içinde iyiyim ben böyle.
<laughs> Deniz kedini denize alıyormuşuz.
Deniz kızı sudan çıkınca boğuluyormuş. Ay çıkmasın, boş ver.
<laughs>
Ya benim tuvalete gitmem lazım. Bir tuvalete gitmem lazım.
Tamam. Tamam arkadaşım.
Lavabo ihtiyacım var. Siz pastayı üfleyin, ben hemen geliyorum.
Tamam. Ondan sonra dolaba koysun. Alttan da yesinler, tabaklara kaldırsın.
Ay asansörün düğmesine basayım. Ha, asansör buradaymış zaten. Aa, düştüm.
<laughs>
Lale asansörde düştüm. Düştüm. Ah, ay kimse duymadı, bu ev çok büyük ya. Of of, kimse duymadı sesimi. Ay en iyisi çıkayım lavaboya gideyim.
Ben de üst katta oturayım.
Sanırım geldim. İkinci kat. Ay, ay alamadım.
Arkadaşım bunlar çöpe gitmesin. Tamam arkadaşım.
Ay, ooo, Lale'nin lavabosuna bak ne kadar güzel. Ay, lavabosu ne kadar güzel. Şöyle bir de banyosuna bakayım.
Hav hav.
Aa, ne kadar güzelmiş. Ay, ben hemen oturayım.
Bu da
Ay, keşke benim de böyle bir evim olsa. Lale ne kadar şanslı ya. Evine bakar mısın?
ben yapayım koyayım.
Ay, çok güzelmiş evi. Sifona da basmayı unutmayalım. Tamamdır. Ellerimi yıkayayım.
E ben çıkıyorum galiba.
Bitti, tamamdır. Şimdi aşağı inebilirim.
Kardiyakta çıkıp çıkıp olmalı.
Ay eve bak ya, tuvaleti bile asansörlü. Ay ne kadar güzel.
Ben de suyu suyu ve suyu oturayım. Çok eğlenceli havuz doğmadı. Tekrar kayıp. Herkes beni görüyor da ayıp. Ama da ama ayıptır. Ay simit düşmüş çıkmadı. Şöyle yapayım. Havut, ben yine kardiyaktan kayabilir miyim? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Kayabilirsin. Hadi kay bakalım.
Tamam. Şimdi çıktım. Şimdi tu sudan çıkayım kayayım. Eyvah.
Hop, suya düştüm. Lale, sesimi duyan var mı?
Var.
Lale, asansörde kaldım. Asansör bozuldu. Bana yardım edin.
Düğmeye bas sen düğmeye.
Bastım, asansörde kaldım ya. Bana yardım edin ne olur, çok korkuyorum.
Tamam yardım edeceğim. Sudan ineyim.
Ay çok korkuyorum, bana yardım edin ne olur.
Arkadaşlar da düşmüş ya.
Asansörde kaldım ya. Ay kimse sesimi duymuyor mu?
Ben duyuyorum.
Asansörde kaldım.
Ya kalırsın.
Lale yardım et çabuk, korkuyorum.
Tamam.
Panik atağım ben.
Tamam. Gelemiyorum ama ben de.
Ah Lale de döktü buraları.
Şimdi de bana toplama çıktı.
Aa! Ay buraları döktüm hep.
Ay buraları çıktım hep.
Kenlere ne oldu? Ken, Ken ne oldu size?
Bilmiyorum.
Düştüler mi?
Düştüler. Ben adında düştü yanlışlıkla.
İmdat! Kimse sesimi duymuyor mu? Yardım edin!
Duyuyorum hemen geliyorum.
Ay imdat, burada kaldım ya. Of, kimse sesimi duymuyor.
Geldim geldim.
Aa Lale.
Su, sudan sık sudan.
Ay. Ah, ah. Ay çıktım.
İyi ki buraya varmış.
Ay bura varmış iyi ki.
Hadi kocalarıma da yardım edelim desin.
Ay ne oldu size?
Ay ne oldu sana?
Ay. Pastadan mı zehirlendiler bunlar acaba?
Evet.
Ay ambulans aramalıyız çabuk. Pastadan zehirlendi bunlar.
Evet ama evet.
Lale pasta kaç günlüktü acaba?
Ben yaptım pastayı aslında.
Ne? Sen mi yaptın? Ay inanmıyorum, zehirledin herkesi ya. Ay şunlara bak, bayılmışlar, zehirlenmişler. Çabuk ambulans aramalıyız.
Tamam hemen üst kata çıkıp telefonumu alıyorum. Arkadaşım tamam hemen yüz on iki on iki arayayım.
Çabuk ol. Çabuk çabuk ay.
Tamam.
Arkadaşlarımız zehirlenmiş. Sen ne koydun bu pastanın içine? Çamaşır suyu falan mı koydun?
Hayır böğürtlen koydum.
Ay böğürtlerini tarihi mi geçmişti acaba ya?
Bilmiyorum ki tarihine baktım.
Ay çocuk da zehirlenmiş, çabuk.
İki. Evet. E, alo. E, iki titi bayıldım. Hı? Barbie e, apartman.
Ambulans iste çabuk, ambulans iste.
Bir tane ambulans istiyoruz. Doğaçta apartmanı. Barbie evi. Tamam. Hı. yüz on iki sıfır yüz on iki. Tamam tamam. Patatesin içine de koydunuz. Böğürtlen, çilek, karpuz bunları koyduk.
Hemen gelin hemen.
Hemen gelin.
Hemen gelin, zehirlendiler. Hemen gelin.
Gelin de gelin hemen. Geliyoruz dediler. Telefonu yukarıya bırakayım.
Tamam ay ne olacak acaba ya?
Evet.
İyi ki ben asansörde kalmışım, pastadan yememişim. Ay.
Allah'tan benim çocuğum da yanmamış.
Hmm, Allah'tan benim çocuğum.
Ya Barbie, Lale neyi düşünüyorsun ya?
Tamam.
Ken, Muratcan.
Evet.
Aa, Onur zehirlenmiş.
Hmm.
Sen neden bahsediyorsun? Kendi çocuğunu düşünüyorsun. Çürük meyveler koymuşsun pastaya.
Ne? Ama ben onları daha dün aldım.
Tarihi geçmiş almışsın herhalde.
Ne?
Ay.
Ne oldu size arkadaşlarım? Siz iyi misiniz?
Ay bayılmışlar ya. Zehirlenmişler, çok kötü.
Evet. Allah'tan ben yemedim.
Ay bu da hala kendini düşünüyor ya. Ne kadar fesat bir kız. Aa.
Hepimizi düşünüyorum. Çocuğumu,
Lale ya, burada zehirlenmişler. Sen kendini ve çocuğunu düşünüyorsun. Kendinden başkasını düşünmezsin sen.
kocamı düşünüyorum. Ondan sonra da kocamı da düşünüyorum ben.
Ay zehirlendiler. Ambulans çabuk gelse bari.
Evet.
Sevgili çocuklar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Ay! İşte o.
Ay. Oh my god. Potato.
Potato.
Hey. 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 Hey.
Ay.
Good morning.
Good morning.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Allah'ım bu tatlı sempatik eşeği ben ne yapayım acaba ya, yiyeyim mi? Ha, yemeğe geliyorum. Yemeğe geliyorum. <coughs> Ken, midem bulanıyor Ken, Ken, Ken. Ne oldu hayatım? Neyin var? Ken, midem bulanıyor. Gamze, istersen bir doktora görün. Bir hastaneye gidelim.
Neden onun adı Gamze?
Biraz dinlenirsem geçer. Tamam hayatım, ben sana gideyim kahvaltı hazırlayayım. Bir şeyler yemezsen iyileşemezsin. Gamze, hadi kalk hayatım, kahvaltı hazır. Ah Ken, midem çok bulanıyor. Çok halsizim. Biraz daha iyi misin hayatım? Hayır, çok kötüyüm. Ah Ken, başım dönüyor. Ay başım dönüyor.
Anne sana ne oldu? Anneciğim sana ne oldu? Sana ne oldu?
Gamze, Gamze, ne oldu sana Gamze? Hemen anneni hastaneye götürmemiz lazım kızım.
Ben onun elinden tutayım babacığım.
Tamam, tamam kızım. Hemen hastaneye götürelim.
Bu bağcığın tıkıyı ben unuttum. Bunu arabası var, gider gider, çevresi var, gider.
Yardım edin, yardım edin. Karım bayıldı. Yardım edin. Yardım edin.
Ayaklarını düzelteyim bir.
Anneme bir şey oldu.
Öyle mi küçük hanım? Biz şimdi hemen bakıyoruz, tamam mı? Neyi var? Ne oldu?
Ateşi var. Bayıl.
Öyle, öyle mi? Sabahleyin midem bulanıyor diyerek uyandı. Sonra birden bayıldı. Biz de ne olduğunu anlayamadık.
Ben de anlayamadım.
Siz şimdi dışarı çıkın. Dışarıda bekleyin. Biz müdahale edelim hemen.
Ben yok ben annemi bekliyorum.
Tamam, hemen, hemen çıkıyorum.
Ben
Bir saat sonra
Evet Gamze, kendine gelmişsin. Yaptığımız tahliller sonucu bir bebeğiniz daha olacak. Hamilesin. Ne? İnanmıyorum.
ben Baba sen anneme şaka mı sandın?
Karım hamile mi doktor hanım? Hayır kızım, şaka değil. Gamze hamileymiş. Kardeşin olacak. Evet.
Yaşasın.
İnanmıyorum karıcığım.
Yaşasın.
Bir çocuğumuz daha olacak. Sen de sarılmak ister misin?
Evet. Doktora yaptın.
böylece mutlu bir sonla evlerine giderler.